Başkomiserim, ben de şimdi sizi arayacaktım. Maktulün yatak odasından alınan D N A örnekleri maktule ve bir erkeğe ait.
Yani demek ki kadının bir sevgilisi var.
Evet.
O zaman partiye de gelmiş olmalı.
Yatak odasında bulunan D N A'yı partide alınan swaplarla karşılaştıracağız. Sonuçlar çıkar çıkmaz bildireceğim.
Tamam Zeynep, sağ ol. Sen de şu Utku'yu bul, hemen sorguya alalım.
Baş üstüne.
Utku Sönmez, kırk üç yaşında, maktulün eski eşi.
Evet, o gece Ayla'yı görmeye gittim. Ama bu neyi değiştirir ki?
Ulan bir de böyle masum masum sormuyorlar mı? Sinir oluyorum ya.
Boşandıktan sonra bir daha görüşmemişsiniz. Partiye neden gittiniz?
Çünkü Ayla yeni bir hayat kurmak istedi. Ben de saf saf inandım. Boşanırken bile zor durumda kalmasın diye elimden geleni yapmaya çalıştım ama...
Aldatıldığınızı öğrendiniz.
Evet, iki hafta önce Eser aradı, o söyledi.
Eser mi söyledi?
Evet, bir yerden öğrenmiş, ilişkileri varmış.
E oturup ne yapacağınızı düşündünüz. Aptal yerine konmaya dayanamadınız, değil mi?
Sonra sıkı bir plan yaptınız.
Doğum günü planınızı gerçekleştirmek için en ideal yerde. Üstelik kerevize alerjisi olduğunu da biliyordunuz.
Tabii EpiPen iğnelerinde.
Önce iğneyi bozuk bir iğneyle değiştirdiniz.
Sonra da salatasına kereviz tozunu attınız.
Böyle bir şeyi niye yapayım ki ben?
Ne yani, hiç sinirlenmediniz mi?
E, tabii ki sinirlendim ama sonra açıkçası çok da umursamadım.
Hiç kılınız kıpırdamadı.
Öyle de denebilir.
Peki partiye niye gittiniz?
Cinayet planını uygulamak için değil mi?
Nereden çıkarıyorsunuz cinayeti? Sabah gazetede Ayla Hanım'ın doğum günü partisi verdiğini okudum. Sosyetik güzel kostümlü balo veriyormuş falan. Sinirlerim bozuldu.
Birkaç tek atıp ne yaparım da partiyi basarım, nasıl öcümü alırım diye düşündün değil mi?
Hayır demekten yoruldum artık.
O zaman neden partiye gittiniz?
Sahip olduğu her şey bana borçluydu. Üstelik boşandığımız halde hala benim soyadımı kullanıyordu.
Ama yeni bir sevgilisi vardı.
Yeni bir sevgilisi mi varmış?
Yuh, onu da mı bilmiyordun lan?
Hayır.
İyi, günaydın.
Utku Bey, hala partiye neden gittiğinizi söylemediniz.
Söyledim ya, anlattıklarım yüzünden işte.
Yani hesap sormak için.
İçkinin de etkisiyle fazla sinirlenmiştim. Ama niyetim sadece konuşmaktı. Gerçekten senden korkulur. Şeytana bile pabucunu ters giydirirsin sen.
Bunun şimdi ne yeri ne de zamanı Utku. Aşağıda misafirler var. Ay, yarın gel konuşalım.
Yalanlarını daha fazla dinlemek istemiyorum. Benden aldığın her şeyi geri vereceksin, anladın mı?
Ben senden hiçbir şey almadım Utku. Bunların hepsi benim hakkımdı.
Dalga mı geçiyorsun sen? Soyadın bile bana ait.
Tamam, sakin olalım. Hadi benimle gel. Ne bileyim bir şeyler iç. Misafirler gitsin konuşuruz.
Dokunma bana.
Ya ne istiyorsun? Beni rezil etmek mi?
Hep sen hep sen. Kendinden başka kimseye düşünmüyorsun ki.
Tamam, sen kendini düşün. Bu skandal ortaya çıkarsa ne yapacaksın? Ha, ne anlamı var bütün olanların?
Benden aldığın her şeyi geri vereceksin. Hem de kuruşu kuruşuna, anladın mı? İşte bu kadar. Beni kullandı. Tek istediğim benden aldıklarını geri vermesiydi.
Ama vermeyeceğini biliyordunuz.
Yaşasaydı kendisi bile şaşıracaktı neler olacağından. Tek tek alacaktım her şeyi elinden.
Öylece çekip gitmemişsiniz. Bahçede görmüşler sizi.
Evet, biraz sakinleşmek istedim. Sonra da birkaç kadeh içip gittim.
Bahse girerim Ayla öldükten hemen sonra çıktınız evden.
Davet listesinde adınız da yoktu. Eve geldiğinizi anlayamadık bile.
Ben çıktığımda Ayla yaşıyordu. Üstelik her zamanki yapmacık haliyle gülücükler dağıtıyordu etrafına.